Evet. Bugün Danışment sahasındayız. Bir maç başladı. Can. Ceyhun. Üf.
Sağlayayım.
Uy, aslan kaleci. Yiğit neler yaptı öyle. 90'a sıçradı. Muslera, Muslera, Muslera. Yiğit, aynı Muslera. Sen maçın sonuna gör.
Git git git.
Tuna. Batuhan Kerim.
Yanlış yere çekiyorsun. Burayı çek.
Salih seni döverim bak.
Burayı çek. Çek.
Mustafa abi. At at.
Salih. Bak böyle yaparsan seni hiçbir maça almam.
Ben bir şey yapmıyorum.
Son uyarı.
Abi ben bir şey yapmıyorum abi.
Ya yalan. Ben bir şey yapmadım vallahi Can abi.
Emrullah çekiyor mu?
Can abi ben bir şey yapmadım.
Al.
Gerçek
Emir, Emir topu verir misin? Emir. Emir. Emoç.
Ne maç?
Bir kere sektireceğim, geri vereceğim ben. Hoppa.
Yani.
Yiğit gel ısındırayım seni.
Değil mi?
Evet.
Almak istemiyor musun?
O Emo kameracıda devam.
Sandor.
Evet. Ortada
Mesut var.
Evet, ortada
Mesutçuk küçük topla oynuyor.
Kendisi de küçük.
He he he. Zaten kendisi de küçük. Bebelek ya.
Kaleci onu tut. Kaleci tutsana. Kaleci tut.
Kaleci tutamadı çünkü eli kaydı.
O da bir şey ya.
Tamam böyle yap.
Mesut sen çek.
Savaşmaya hazır ol savaş.
Mesut çek. Hadi lan.
Azizim. Savaşçı. Lan Valorant silah yaptım ya.
Lan Yusuf çekeceksin.
Ya oynama ya.
Neyi?
Şu kamerayı.
Ya ne?
Niye?
Hadi hadi kanka.
Ya verin ha.
Hadi. Mesut çeksene.
Mesut ver.
Bana niye?
Ya Mesut şunu eline ver.
Ya ver şunu.
Emre'den çık. Yusuf sana çarpar geri gider. Ya buraya. Kaç kere söyleyeceğim Emrullah diye.
Yusuf.
Eve ne zaman geçiyorsun? Annem bir çağırıyor. Babam evde.
Yusuf Valorant silah yaptım.
Evet. Ya annemle konuş.
Lan sussana.
Ne?
Tamam gelirim.
Annemle konuş. Çık annemle konuş.
Ha. Bekle la.
Kaç oldu?
G G G G.
5 oldu mu? Mustafa abi kaç kaç? Mustafa abi. Kaç kaç?
Emir kapatsana be. Lan Yusuf. Silahım nasıl? Lan arkamdan atıyorsun lan anca. Arkamdan atıyorsun Emir.
Biraz zayıflasın. Tamam, ben artık dinlenmeye çekiliyorum.
Emir. Valorant.
Kameraman olayım biraz ben.
Mustafa abinin yerine ben gördüm.
Salih, hiç şansın yok, seni daha maça almam.
Kimi görüyorsun?
Milleti üzüyorsun sürekli.
Hayır.
Bak herkes senden şikayetçi.
Yusuf gel maç yapalım.
Evet. Göktürk'ün ayağı acıdığı için faul. Kaleci dikkat et, bak o gol olabilir. Vuramcansa dikkat edeceksin. Çok iyi.
Ver ver. Ben de alalım.
Dikkat et Mesut. Evet, rakip biraz. Git kendin at, kendin at, kendin at. Aferin.
Ya adam kaleci değil ki ya.
Mustafa abi.
Oo, benim ona boyum yetmez ya.
Biz nereye 200 oğlum, manyak mısın? Biz gol atmadık ki.
Ya abi ya.
Tutmayın şu
Koyacağım.
Sırtımdan tutuyor ya.
Yiğit hiç oynayamayı bilmiyor. Yiğit çok kötü kaleci. Bu nasıl kale ya? Hiç oynamayı bilmiyor. Kaleci çok kötü kaleci, çok kötü.
Görüyorum sizi en tepeden.
Şaka yaptım, bu kaleci muhteşem bir kaleci. Tam bir Courtois.
Mesut'u gel. Kalede Mesut var.
Ceyhun sarı kart. Ceyhun sarı kart. Evet, Can görüşüyor. Kaleci. Hadi kaleci yaparsın o.
Hey kale.
Dansını yapsana Batu. Bu Neymar Junior bilmiyorum ki. Tuna. Tuna da top. Guktu aldı. Can ne yaptın öyle? Ve Guktu'dan sekti.
Geri gel. Geri gel.
Can çalımını attı gidiyor. Can. Mustafa abi geçemedi. Mustafa abi, Mustafa abi. Mustafa abi pasını verdi. Neymar, Neymar ne yapıyor? Neymar, Neymar, Neymar. Atamadı. Tuna. Tuna. Tuna sektiriyor. Roşatımı çekecek. Hadi. Uf uf uf. Mesut topu alamadı. Can da. Can Tuna'ya pas verdi yanlışlıkla. Evet. Göktuğ geliyor. Kaleci yaparsın hadi. Hadi. Uy. Uy. Çok zor, çok zor bir kurtarış. Çok zor, çok.
Sonra pas at. Atmıyor.
Sizi en tepeden.
Bu da bizim Mesut işte. Galatasaray'a gidecek. Evet, Tuna'da top.
Mesut'u da unutmayın. Mesut uygun yerde dur Mesut. Batu'nun arkasında durursan sana top
Lan iki kişi var ya adam, bir kişinin arasında.
Çağrı. Çağrı. Batu. Göktuğ'a attı. Evet.
Ya yok oğlum bak. Videoyu bozmayayım.
Videoda yapma, şurada yap. Ben göreyim. Mesut'tan sekti. Ceyhun. Ceyhun hep çalım atmaya deniyor ve pas vermiyor yine. Ve geçmiş olsun diyoruz ve gol. Yo ana. Az bir şeyle.
Değil değil, ne golü?
Lan Yusuf! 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 Emir'e bak! Emir! Bilmiyorum ki. Lan Yusuf, Emir'i getir diyor.
Haydi arkada. Tuna arkaya aç. Tuna arka açık. Gel gel. Tuna gel.
Hani Tuna'dan alamıyoruz. Ver diğerlerini omuz atın az. Hadi.
Evet. Bugün kahraman Yiğit. Kurtva. Örümcek misin, ahtapot mu?
Hadi Mustafa abi. Onu nasıl çıkarttın be? Lan Kerim ön freni yaptın.
Allah Allah. Uf, kaleci dokundu ama. Allah Allah. Lan Vini. Vini, Vini. Oha! Top orada durdu.
Şaka ya.
Kaleci kurtardı. Kurtuğa, ahtapot. Göktuğ. O Tuna. Bu kim bilmiyorum. Kayra galiba. Kayra evet. Kayra. Uy, follow attı. Hayır. Batu. Batu. Batu vur la. El var galiba Tuna'da.
Oyna Mesut'a oyna. Boş. Uy, Yiğit. Courtois ya, Courtois. Top çarptı. Evet. Kameran ölmez yalanı yalanmış. Az önce bana oldu. Oo, Tuna'dan çekti. Tuna, Tuna. Evet Göktuğ. Can'la Tuna kapışması, Tuna kaydı ama top alamadı. Şut çekti direkt. Pas verseye. Evet Fatih, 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 Fatih. Ve kaleci.
Sen değil, 3 kişi orada pas bekliyor. Dağılın madem forvet oynuyorsunuz.
30.
Şurada kimse yok zaten. Bura bomboş. Ceyhun, Furkan, Batu orada.
Kaleci kurtaramadı hemen.
Adam sağına bakıyor. Kimse yok soluna
Hadi Tuna! Bitir! Çıkamaz oradan, adama yardıma gidin ya. Yardıma git! Bravo!
El var, el var, el var. Yiğit vursun, Yiğit.
Ya kullanmıyorsunuz, kullanmayın be.
Yiğit vuruyor evet. Hadi Yiğit atarsın. Yiğit'in boyu çok küçük duruyor la. Bence geçiremeyecek.
Uy. Göktuğ başladı aniden. Çalımını atamadı. Mustafa abi de. Mustafa abi aldı. Bir ses çıktı ama tam anlayamadım nereden geldiğini. Şak diye. Günün kahramanı. Uf kaleci.
Gel gel. Hadi artık ya. Siktir git nereye serbest ya. La biz ne ara verdik de kaleci eline alacak. Geçin içe ya.
Batu koşuyor.
Ayağına basmadım ki. Basmadın. Bastın mı? Basmadım. Oğlum yere düştüm.
Vur lan Göktuğ.
Gene solda birikmiş. Orada niye yön değiştiriyor? Var diye bıraktım oğlum. Solda birikiyorlar, ben anlamadım ya.
Girerim. Gireyim mi?
Gol gol. 7-2.
Ben onu soru ya
Solcu çıktılar abi adamlar. Şey.
Onlar ne arıyor orada? Duvar uçarsa oradan aşağı iner.
Siz bana verin ben gol atayım ya.
Yerine gireyim Batu.
Çıkıyor mu?
Al çek.
Beyler.
Bakalım koyayım ya.
Batu'nun yerine girdi. Batu'nun yerine girdi. Gel. Gel. Batu'nun yerine girdi.
Kanka ben oynamıyorum ya. Ben daha ne yapayım ya? Öldüm amına ya. Kendin git. Ne yapayım daha öldüm ya.
Can Yiğit sana gülüyor ha.
İşte boş yere kaçıyor. Bir farkları yok ya hiçbirinin.
Ha senin de farkın yokmuş.
Mesut! Mesut! Ne çabalıyorsun abi? Abi ben oynuyorum yani. İki kişi kale önünden kaçırdı. Bravo. Son bir gol. Yok bir gol. Bırak. Aa bıraktı hadi. Geldi. Tamam geç buradayım.
Hadi gel. Sen bizden misin?
Yok. Kanki niye oturuyorsunuz? Harbi. Kanka bitti zaten daha ne ya? Tamam ben çevireceğiz. E bitti de ben çabalıyorum. Çabalasanız bitmeyecek.
Hadi at onu öyle. Olsun güzel.
Kanki kalksanıza.
At at. Yiğit. Aferin Yiğit, sen de gel gol at Yiğit.
Kale gel. Yiğit ben kaleye geçeyim lan sen gol. Ben kaleye geçeyim.
Can çabuk ol lan.
Kaleci benim, kaleci benim.
Gel gel.
Ceyhun.
Gel. Gel gel gel. Geldi geldi.
Çık kaleden. Tamam Yiğit kaleci, Yiğit kaleci.
Kanki her atak Yiğit kaleci. Yiğit kaleci. Böyle şey mi olur?
Ya bırak atsınlar ya. Bırak ya.
Her atak o kaleci, şu kaleci. Lan gel.
Atsın ya.
Ya bırak boş ver ya.
Lan Kerim bırak ya. Atsın gitsin ya.
Ya bitir artık ya.
Mesut kaleci. Mert Yiğit kaleci.
Ve finish.